Merhaba efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'ye yeni bir MAN geldi. Arkadaşlar araç bu. GTX 18.640 diye bir şey. Şimdi sizlerle beraber biz bunu bakalım nedir ne değildir bir görelim. Ona göre bakalım. Bu var, bu var, bu var. Şimdi buraya gelelim. Ne varmış burada? Bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var. Bu ne oğlum? Bu şey değil herhalde ya. Bu vinç gibi bir şey oluyor artık. Sen bize hareketli ver abi. Sen bize bunu ver. Hareketli orta dingil. Ne? Bu olsun. Gidelim. Sen motosikletini görüyorsunuz. 330'dan bir başlıyor. Bu var, bu var. En fazla 640 beygir olarak geçmiş. Şimdi burada 12 vitesler falanlar filanlar var. 6 vites var. Bir de 16 vites var. Şimdi 16 vitesle 6 vites arasında fark var mı? Var abi. Yani gördüğün gibi var yani. Bariz var. Biz 16 takalım. Yeterli olsun. Gelelim. Aracın içi çok yakın şu anda. Ve benim hiç sevmediğim bir şey bu. Falan güzel olmuş. Şuraya şöyle güzel bir detay ekleniyor. Dur. Evet. Şurada standart. Aynen, şuraya bir şey eklendi. Ama bu kalsın ya. Şurada kırmızı güzel oldu ya. Tatlı durdu. Şimdi bu arkadaşın renk neredesin? Bu arkadaşın rengi bu. İstersek böyle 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 bakalım. Onunla gelen bir özellik var mı diye bakıyorum. Abi ben tırda bilmiyorum. Bakıyorum ama yani tamam bu olsun şimdi ya. Bir deneyelim bakalım ne olacak göreceğiz. Oo. Evet başlayalım bakalım. En arkadan başlayalım. Ama bakalım her şey fullleyelim bakalım çıkacak.
Reflektör. Reflektör takalım buraya. Boyalı. Ya bunlar benim şeyler. Modçuklar. Şunu. Bu kalsın. Bunu da buraya koyalım. Şöyle olsun ya. Burayı kapatabiliyoruz değil mi? Aa, kapanmıyor mu burası? Tamam. Tamam. Ne gelmiş diye de bakmak istiyorum. Var. Kapının içiyle alakalı bir şey de bu. Şöyle bakıyorum da yani şey yokmuş gibi. Şöyle sizle beraber yapalım bakalım ne çıkacak ortaya, göreceğiz. Bu güzel. Bakıyorum. Bakıyorum. Bir şey göremiyorum. Farlarda bir şey var mı? Yani bence öyle aman aman bir şey yok. Ama yapanların ellerine, kollarına, yüreklerine sağlık. Izgara biraz önde olsun.
Bu ne lan? Ya bunu koymanın manası yok ki. Şeyler az. Bence az tabii ki. Şimdi size göre belki çok da iyi olabilir. Şey de olabilir. Ama benim gözümce az. Az geldi. Modifikasyon seçenekleri. Ne var? Bak bu farklı olmuş. Onun haricinde, onun haricinde, onun haricinde. Evet. Neden sadece bu var yani mesela? Hani insan sorguluyor. Tamam. Geç. Tamam. Renault'dan çakma. Bunu da koyalım. Koyduk. Benim şuradaki oyuncaklarım, YouTube'lar falanlar. Bakıyorum. Ya bunlar güzel oluyor ya. Hoş şeyler bunlar. Ben hoşuma gidiyor. O yüzden koyuyorum. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Onun haricinde bu neymiş? Mesela şurada şöyle bir şey var. Olur. Burada nerede? Ben nerede benim eşyalarım? Bakayım. Şuraya. Buraya. Şuraya. Bence içerisine şöyle mi olsun? Üstüne değişik bir şey de koyabiliriz. Ama bilemedim. Her şeyi fullüyoruz şu anda. Bakalım. Bir tane şuraya su koyalım. Araba kokusunu koyalım. Şuraya bir tane çantamı atayım ben. Şuraya bir tane battaniye koyalım.
Şöyle şöyle koyalım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka bir şey yok. Sadece bir şeye bakacağım. Acaba onunla mı alakalı diye. Yani bunda bilmiyorum ya. O kadar aman aman bayıldım diyemem. Ama tabii ki satın almadan da bir şey söyleyemiyoruz. Alalım. Bizi şuraya atsana bir. Hadi hayırlı olsun. Çekici yöneticisine gelelim. Man. Bunu söyleyelim. Hadi bakalım. Bakalım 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 neler olacak bakalım. Ya ben o kadar aman aman beğenmedim. Söyleyeyim hani modifikasyon seçenekleri olmadığından dolayı daha çok beğenmedim. Ha, ama atıyorum Euro Truck'ta her şeyi bir parayı dökerse, aa olmuşsun lan para bulmuşsun zunk para derse işin rengi değişir. Ha, şeyde oynanır. Neydi oyun ismi ya? Online var ya bizim. Online'da oynanır. Ah çok güzel. Yağmurlu bir gün. Aynen. Tekrarlıyorum. Seçeneklere geldin. Sesim gitmiş olabilir diye söylüyorum. Tuşlara geldin. Tuşlardan aşağıya indin. İndin. İnemiyorsun. İnemiyorsun. Şu. Eğlence ve bildirme sistemi ekranı değiştirme. Ona tıklıyorsun. Buna bir tuş atıyorsun. Mis. Orayı da hallediyorsun abi. Tamam mı? Burayı hallettik. Şimdi şu arabanın sesini birazcık açalım bakalım ben. Yani net ferah.
Şöyle bir dinlenelim, bir gündüz olsun. Şuradan da oyunlara ayarlara gireyim ben. Oynanış. Neresi lan? Oynanış olması lazım ya. Bunu bir kapat. Tamam. Şimdiki. Bir. Bunu artık aldıysan bunu artık böyle kullanacaksın. Yok, yanlış. F4. Niye benim ayarım bozulmuş ki? Bak. Bunu görüyor musun? Yaklaşma diyor. Bakta mı kaldı? Yok, gidiyor. Yani rahatsız edici bir şey yok. Bak çok, çok ses geliyor bak. Ses güzel. Şimdi bu arada şeye bakmadık. Ne var burada? Tamam, sen yol, sıcaklık göstergeleri, basınç göstergeleri, fren, ABS frenler, yağ göstergesi bitti. Yere basarsak ne olur? Yere basarsak da güzel oluyormuş yani ha.
Yani kornası Tırtingen. Ya uyarısı var. Diyecekleri açalım bakalım. Yani şu anlık güzel yani. Lan bu kendi rengi. Yani onun haricinde başka şey derim bir. Neydi onun ismi? Şuradan ben şuna bir sollayayım abi. Bir akşam olsun bakayım. Akşam olmasını istiyorum. Hani ışıklar falan. Ha, şu kadran eğer gaz verdiğiniz zaman bak gördüğünüz gibi bir renkli. Yani açık bir mavi tonuyla ibreyi gösteriyor size. Sabitlemesi bu şekilde. Yani arabayı beğendim. Az modifiyesi olduğu için bence sıkıntı. Modifikasyon seçeneği çünkü abi hani bizim için önemli ya. Bak bu ne?
Dur, nerede uyuyorduk lan? Şu taraf sağdaydı galiba. Oo, ana baba günü lan bura. Nereye girsek? Ha, şuraya gireriz. Orada normal ayna olsaydı o ayna şu an söküp almıştı. Dinleyelim. Uyu bakayım evladım. Bir daha uyu. Ne demek yorgun değilsin ya. Yani şöyle söyleyeyim. Ya bence evet. Tır güzel. Sıkıntı yok. Ama benim şahsi gözümce az modifiye olduğu için bence kaldı abi. Böyle bir şeye bakacağım. Bir dakika. Olmuyorsa da biz yapacağız. G alttan tire evet, aynı 6. Tamam.
Ya bak şu üstteki de ben koydum. Bak, duruyor, tat duruyor. Zeonlar da var. Hatta şöyle yapayım size. Far ayarları, ön tepe, şunu da açalım. Çakar yok zaten. Geç. Çakar var da yok diyorum işte. Bak şu anda o şeyler benden geliyor. Benim farlardan geliyor. Ha, iş görür mü? Görür. Bir de bizim yukarıda çakarlarımız vardı. İçeride herhangi bir ambiyans ışığı falan yok. Yani bunları yapmak kolay aslında. Niye yapmıyorsunuz ki arkadaşım? Ya bak şu ağaç ne kadar hoş duruyor. Evet. Yani çok anlatacak bir şey yok. Truckers Map'e gelirse millet bu oyunu oynar mı? Oynar. Ama benim şahsi düşüncem oynamaz. Çünkü çok dediğim gibi çok fazla şey yok. Neydi onun ismi? Modifiye seçeneği olmadığından dolayı bence çok millet kayacağını sanmıyorum buna. Onun haricinde güzel mi? Güzel. Ama bunun yerine bence Ford Max gelseydi, resmi olarak gelseydi daha iyiydi. İğne deliğinden de geçerim yani. Bakın bas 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 bas. Şimdi rotardar. Bak yere oturuyor.
Evet. Karşınızda resmi olaraktan gelen MAN. Yani izlediğin için teşekkür ediyorum. Destek olmak istersen abone olup like atmayı unutma kankam. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.